Sayın seyirciler, Devlet Bahçeli de dün Amasya'da partileriyle iftar yaptı. İftar sonrası kürsüye çıktı. Ses tonu, söylemi inanılmaz yumuşaktı ama içeriği korkunç ağırdı. Erdoğan'a demediğini bırakmadı.
Ülkücü hareketin mensupları öyle bir tokat atacak ki hayır tokadıyla bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle, kiriştek gibi dönecek, beyninin üzerine çakılacak. Bir sözle.
Çok öfkeliydi. Öfkesi hem ses tonuna hem de cümlelerine yansıdı.
Bizim böyle bir durumumuz söz konusu değil.
Başbakan Erdoğan'ı ümüğünden tutup Yüce Divan'a götüreceğini söyledi.
Bağımsız ve bağlantısız. Ama onu öyle bir yerde tutacağım ki o tuttuğum yer ümüğü olacak, ümüğünü tutarak Yüce Divan'a göndereceğiz.
M H P lideri Devlet Bahçeli dün Tokat mitingindeydi.
O sebepten dolayı Milliyetçi Hareket Partisi hayır.
Mitingin ardından Amasya'ya geçti, partilileriyle iftar yaptı. İftar sonrasında kürsüye çıktı.
Hareket Partisi halk oylamasına ve anayasa tespitimiz odur ki bu anayasa milletin anayasası değildir.
Yapılan anayasa değişikliği Erdoğan anayasasıdır dedi, ekledi.
Bu anayasa dayatmacı bir anayasadır. Bu anayasa Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasasıdır. Ve bu anayasanın arkasında kara gölgeler ve lekeler vardır. O zaman bir konuyu daha ihmal etmememiz gerekir.
Böyle dedi. Bazı yerlerden işittiği çok çarpıcı bir iddiayı dile getirdi.
Bir de mezhep temelinden bir ayrışma yoluna gidiyor. Şimdi işitiyorum. Bazı yerlerde bazı çevreler, hakimler, savcılar yüksek kurulunda Müslümanlar yok. Birileri ele geçirmiş. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Müslüman başbakanımız orayı Müslümanlaştıracak, orayı düzeltecek anlamında ayrımcılık yapıyor utanmadan şerefsizce. E böyle bir ülke nereye gidecektir değerli dava arkadaşlarım? Böyle bir ülke istikrarsızlığa gider. Böyle bir ülke bölünmeye gider. Böyle bir ülke çatışmaya gider.